Fırat Kalkanı bölgesini güneyden, Zeytin Dalı bölgesini doğudan çevreliyor. Türkiye sınırına ise sadece on sekiz kilometre uzaklıkta. Suriye'de Halep'in kuzeyindeki Tel Rıfat ilçesi stratejik konumuyla öne çıkıyor. Suriye İç Savaşı başladığında muhaliflerin en güçlü kalelerinden biri olan Tel Rıfat, on beş Şubat iki bin on altıda terör örgütü P K K Y P G tarafından işgal edildi. İlçe halkının yüzde yetmişi bölgeyi terk ederken onlardan boşalan yerlere terör örgütü kendi yandaşlarını yerleştirdi. dört bin teröristin barındığı ilçe, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine yönelik saldırılarda kullanılıyor. Bu saldırılar nedeniyle bugüne kadar üç yüz yetmiş sivil hayatını kaybetti, sekiz yüz altmış sivil de yaralandı.
Türkiye'nin düzenleyeceği harekat Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerinin güvenliği için büyük önem taşıyor. Zira bu iki bölge sık sık Tel Rıfat kaynaklı saldırılarla hedef alınıyor. Tel Rıfat'taki terör varlığının sonlandırılmasıyla bu bölgelerde yaşayan sivillerin de huzura kavuşması amaçlanıyor.
Esed rejiminin kontrolündeki Halep merkeze kırk bir kilometre mesafede yer alan Tel Rıfat, rejime ait Minnak askeri hava üssüne de ev sahipliği yapıyor. Tel Rıfat'taki terör varlığının temizlenmesiyle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu Halep merkeze doğru önemli bir derinlik kazanmış olacak. Tel Rıfat'a yönelik harekatın en büyük kazananı ise Tel Rıfat'ın kendi halkı olacak. Tel Rıfat teröristlerin eline geçince evlerini terk ederek Fırat Kalkanı bölgesindeki Azez'e yerleşen siviller altı yıldır derme çatma çadırlarda yaşıyor.
Harekat öncesinde Azez'de heyecanlı bir bekleyiş var. P K K Y P G işgalinden kaçan Tel Rifatlı siviller evlerine dönebilmek için gün sayıyor.
نقعد في بلدنا ومثل ما حاطنا خيام.
Yıllardır bu gördüğünüz çadırlarda perişan haldeyiz.
سبع سنوات نتعذب
Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Kışın yağmurda çadırlarımız su altında kalıyor.
وشغله كلها على الله، بس الله يكتب السلام ونرجع.
Çocuklarımız hastalanıyor. Yazın sıcakta pişiyoruz. Tel Rifat'taki teröristler çıkarılsın ve biz de evlerimize dönelim istiyoruz.
الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية وشكرا.
إن شاء الله الجيش التركي بده يقوم في عملية.
İnşallah Türk ordusu ve Suriye Milli Ordusu teröristleri topraklarımızdan temizleyecek ve biz de evlerimize döneceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tel Rıfat'a yönelik harekat sinyali vermesinin ardından Azez'de hemen her gün terör örgütü aleyhinde gösteriler düzenleniyor. Bu gösterilerde Özgür Suriye bayrakları ile birlikte Türk bayrakları da dalgalandırılıyor.